Bana bak. Erol'la açtınız artık herhalde. Dün gece kalır diye bekledim ama gece kapı sesini duydum.
Yani kavga dövüş o kadar yorulmuşuz ki öyle uyuyakalmışız.
Tabii tabii. Kesin.
Gerçekten. Yani uyuyakalmışım ben, gittiğini duymadım ki.
İyi de kızım niye aramadın, neredesin, ne yaptın diye?
Ne bileyim, gittikten sonra hiç aramadı, sormadı. Ben de ellemedim.
Kim ki bu saatte? Bakayım ben.
Selam. Meryem evde mi?
Evde evde. Geç, çok pardon. <clears throat> Burada.
Ne oldu? Alt kattaki teyze şikayete mi gelmiş yine?
Şikayeti değil. Sana bakmaya geldim.
Hoş geldin. Ne oldu? Bir şeyini mi unuttun yoksa?
<clears throat> Ben de markete gidiyordum. Bir şey istersen ararsın.
Tamam.
Sen uyurken öyle kaçar gibi gitmek zorunda kaldım. Evdeki durumlar malum. Ama sonra yine bir baktım buradayım.
Hı hı. Anladım.
Sen daha iyi misin?
İyiyim.
Bak hastaneye falan gitmek istiyorsan.
Yok. Gerek yok. Teşekkür ederim.
Niye?
Sana az şey yapmadım. Ama ona rağmen gelip bana nasıl olduğumu soruyorsun.
Sen benim aklımdan çıkmıyorsun ki.
Sen de benim aklımdan çıkmıyorsun.
Vallahi benim kalbim başka, aklım başka şey söylüyor ama ayaklarım sonunda hep kalbim seçiyor. Beni de böyle yanına sürüklüyor işte.
Benim aklımda, kalbimde kilit. Ama ben galiba kalbimin sesini dinleyeceğim.